Merhabalar arkadaşlar. Paper Duck'ın banyosunu yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, Paper Duck banyo yapımı part 2'deyiz. <laughs> Bugün Paper Duck'ın banyosuna devam edeceğiz. Geçen videomuzda bunu yapmıştık. Şimdi diğer sayfasına geçtik. Yani banyo yapımının devamı bu. Bakın bunu çok önceden yapmıştık. Merak etmiştik nasıl olacak diye. Bornoz takımı, saç kurutma makinesi. Bakın bunları da sizlerle birlikte yaptık. <laughs> Ve şimdi geldik diğer sayfalarını yapmaya. Yani klozeti, havlusu, aynası, lavabosu. Böyle.
Ben yeşile boyayacağım.
Tamam anneciğim, sen boyamaya başladın mı hemen? Bakın böyle bakım ürünleri. Bunlarla bugün de bunlarla devam edeceğiz sizlerle. Bakın böyle bir tuvalet kağıdı havlu yaptık.
Onu da yaptık.
Yani bunları boyayıp evet onları da yaptık.
Onu yaptık.
Devam edelim bakalım, boyayalım. Hadi bakalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, ilk önce makyaj ürünlerinden başlayalım boyamaya.
Bonibon yiyeceğim.
Tamam. Ben bunu ilk önce şöyle yeşile biraz boyayayım.
Tamam.
Maskesi bu.
Maskesi.
Sonra şu kısımlarını da keseceğiz, iç kısımlarında.
Tamam.
İlk önce bir boyamamızı bitirelim.
Sadece kapattım.
Tamam annem. Sen de bunu boya aşkım.
Tamam. Önce havuzunu boyayacağım.
Tamam, boya bakalım.
İçine girsin diye keseceğiz değil mi?
Evet. Şöyle de böyle de biraz böyle maskeye doğallık katıyorum.
Denedik ama değil mi?
Böyle çizgiler çekiyorum arkadaşlar.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, gördünüz mü?
Gördük.
Evet, şu yeşile biraz daha, bu koyu bir yeşil.
Bonibon yiyeyim mi?
Yiyebilirsin annem.
Tamam.
Böyle yapalım. Biraz da bunu böyle iç kısmında açık yeşille.
Onlar yeşil olur değil mi?
Böyle boyayalım. Maskesini de tamamlarız.
Maskesini tamamlarız.
Evet. Bunun içini de şöyle açık renge boyayalım.
Öyle kalsın yaptım.
Evet. Şimdi burada diş fırçası ve diş macunu var. Şimdi ona gelelim. Onları hangi renge boyasak? Hangi renge boyayalım?
Pembiş.
Pembe. Tamam. Hadi bakalım. Pembe. Şuraya da pembeler olsun şöyle. Hı. Ay. İç kısmını da sarı yapalım mı?
Hı hı.
Diş zaten beyaz olacak.
Hı hı.
Bu kısımda sarı olur.
Hı hı. Bu kısımda sarı olur.
Evet, bu kısımda sarı yaparız böyle. Çünkü dişimiz beyaz.
Hı hı.
Beyaz rengimiz neredeydi anneciğim? Burada. Hı. Bunu da böyle beyaza boyayalım. Evet. Şimdi bu da hani diş fırçamızı, diş macunumuzu koymak için bir kutu yaptık. Bunu hangi renge boyasak?
Maviye.
Maviye boyayalım. Hadi maviye boyayalım bunu da.
Kapatamamışım değil mi?
Hı hı. Böyle mavi olsun.
Hı hı. Öyle mavi gibi. Benim gibi yap ama.
Tamam. Böyle mavi bir kutu olsun.
Yiyorum böyle bana.
Ya aşkım afiyet olsun. Baba almış değil mi sana? Hı, böyle değil şöyle hafif.
Babam almıştı değil mi?
Evet. Hı. Böyle de
Bana kahverengi çıktı.
kahverengi mi çıktı? Sen bitirdin mi boyamayı? Bakın bir tane daha yapmıştık. Ama biz şunu kullanmayı tercih ettik. Göstereyim. Hı. Bu da kalmıştı.
Bitirmedim daha.
Bedia bunu boyadı. Tabii ki de bunlarla da böyle kesip yapıp bunlarla da oynayacağız. Onları atmayacağız. Şimdi geldi sıra tarağına. Tarağını da pembeye boyayalım mı?
Olur.
Olur değil mi?
Hı hı.
Bence de pembeye boyayalım tarağını da.
Pembe olabilir.
Evet, pembe olabilir.
Hı hı.
Hı hı.
Ama bizim için değil.
Hı. Şimdi
Oysa hangi yere boyayayım? Hangi renge boyayayım?
hangi rengi boyamak istersen annem sana kalmış bir şey. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi bakım ürünlerinden bakın.
Orada mavi su.
Bunları da daha önceden boyamışım ben.
Orada mavi su da olsun.
Hatta üzerine de bantını da yapıştırmışım.
Mavi su da olsun orada.
Bakın şu an fark ettim. Unutmuştum bunu yaptığımı.
Mavi su da olsun.
Tamam annem, mavisi de olsun.
Bak, dolsun diye yaptım.
İçi su da olsun.
Hı hı.
Hı hı.
İçi su dolsun.
Evet.
Çok azmış.
Bu da bakım kutusu, yani şu maskelerini evet koyduğumuz kutu olacak.
Çok azmış değil mi? Hı hı.
Bunu da şu yeşille yine boyayalım.
Koyduğumuz kutu olacak.
Çünkü buraya koyacağız.
Hangi pembe yapayım?
Hangisine boyamak istersen? Az önce hangisine boyamıştım ben? Buna boyamıştım. Böyle. Yani şunları kesip bu kutunun üstüne hani şu kısımlara gelmesini sağlayacağız.
Orası da pembe olur.
Hı.
Pembe olabilir.
Biraz da mor falan kullanalım ya.
Pembe olabilir anne.
Hiç kullanmıyoruz.
Pembe olabilir.
Olabilir mi annem?
Hı hı.
Tamam.
Hepsi de pembe olabilir.
Tamam. Şu koyu mordan alalım. Şu kısımlarını şöyle. Bakın bu biraz daha kapalı bir renk. Şimdi buraları da sarı yapalım.
Tam bitirdim ben.
Bitirdin mi?
Hı hı.
Tamam, bekle, onu birazdan keseceğiz.
Ben bonibonu yiyebilirim artık.
<laughs> Bonibonu yiyebilirsin.
Ben kazandım yaşı.
Sen mi kazandın?
Hı hı.
Bu da dudak maskesi. Bakın daha önceden buralara da çizmişim. Biraz olmamış. Yeniden yapmışım.
Ama dışını yapma.
Tamam, şimdi bunları bantlayalım.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar. Böyle mi yapsam, böyle mi? Dur böyle yapayım.
Kayık gibi.
Bakın böyle üstlerini bantlıyoruz.
Ama masaya yap.
Birazdan arka kısımlarını da bantlayacağız. Çünkü çift yönlü olacak.
Oh.
Evet, bunda bir tane daha. Çünkü orası da yarım kaldı.
Hı hı. Ay toplayacağım olur mu?
Tamam, toplayalım. Bakın, ay, diğeri de geldi. İşte böyle. Hadi bunları bu şekilde yapıp kesip gelelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biz bunları kestik, tamamladık.
Bak yapabildim.
Evet, bak yapabildik kızım. Aferin sana anneciğim. Şimdi bu kısmı artık yapıştırma kısmına geçeceğiz. Bütün hepsini kestik, bantladık.
Hı hı. Onlar artık mavi oldu çoraplı.
Evet, bütün hepsini yaptık. Şimdi artık yerleştirme kısmında bu aynamız.
Çoraplı mavi olsun.
Bandı nereye koydum acaba ben?
Ben buradayım.
Buradaymış. Bu ilk önce aynamızı yapıştırmaktan başlayalım.
Hı hı.
Yanlışlıkla oldu çorabı. Yanlışlıkla kestim ya.
Yanlışlıkla mı oldu anneciğim? Bir şey olmaz aşkım.
Neyse. Neyse değil mi?
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Şimdi bunu buraya bu şekilde tam köşeye yapıştıracağım.
O zaman ki yanlışlıkla kesmedin ki.
Şimdi seni de
O küçüğü yanlışlıkla kesmedim ha.
fazlalık kısmını da keseceğiz makasla. Çünkü bu kadar çok bantın üst üste gelmesine gerek yok arkadaşlar.
Yanlışlıkla kesmemişim ya.
Şimdi bu halısı. Bakın halısına kadar yaptık ya. Bu şekilde. Bunlar çıkmayacak. Bakın bir tane de böyle küçük sandalye puf yaptık. Bakın. Bu da çıkabilir. Bunu bantladık böyle. Çift yönlü bantla istediğimiz zaman çıkartıp istediğimiz zaman böyle takabiliriz.
Boynuzunu mu çıkarttın?
Şöyle biraz daha buraya takalım. Şimdi bu rafları takacağız. İlk önce şuradan bir tane böyle bir kremini alayım. Boyunu bir ölçelim.
Ben bu
Boyuna göre oraya yapacağız. Şunu alalım. Şu kenar fazlalıklarını keselim.
yapabildim.
Yapabildin mi?
Bak.
Aferin benim kızıma. Şu şekilde
Her şeyi yapabiliyorum.
böyle.
Ben her şeyi yapabilirim.
Evet, sen her şeyi yapabilirsin. Evet, ilk rafımızı yaptık. Sıra gelsin ikinci rafımızda. Bunu da bakın. Böyle diş fırçası, diş macunu. Böyle.
Yaptım.
Bunu da bence biraz şöyle yukarıya bir yere alayım.
Tamam. Oldu mu?
Bunun da ikisini bantlayacağız da ilk önce dur şunu bantlayayım. Sabitleyelim oraya, ondan sonra diğerini. Çünkü o bu çıkmayacak. Bunun içine gireceği için bunu yapıştıracağız. Makasla bunu da keselim. Bu kısımda biraz fazlalık var.
Ben fazlalıklarını kesiyorum biraz.
Hı. Tamam aşkım, sen kes fazlalıklarını. Hı. İşte böyle. Şimdi gelelim sıra buna. Onu da yapıştıracağız ve onun iç kısmını açık bırakacağız. Çünkü içine diş macunumuz ve diş fırçamız girecek. Bunun içinde çünkü diş fırçasıyla diş macunu olacak arkadaşlar. Bir de o küçük makası bir tane bana verir misin anne?
Al.
Dur hemen geri vereceğim sana, tamam mı? Bekle. Bu iç kısmını şu kısmı açalım. Hı. Evet, al anneciğim. Ve şimdi bunu da buraya. Hı. Evet arkadaşlar, bakın. Bu şekilde diş macunumuz ve diş fırçamız. Onu da koyduk. Şimdi gelelim parfümümüz, losyonumuz, güneş kremimiz. Bunu da koyup bir yere yapıştırmamız gerekiyor ama bakalım onu da mı buraya yapıştırsak ya? Yok, şuraya yapalım bence, değil mi?
Hı hı.
Hı hı. Bence onu oraya yapıştıralım çünkü bakın bunlar bunun üstüne gelecek, şu küçükler. Maskemiz. Koli bandı buradaymış.
Yapabildim bak ya.
Yapabildin mi annem? Aferin sana bir tanem.
Gördün mü? Gördün mü anne?
Böyle bastıralım. Bu buraya.
Ya da sabah kesmeyelim.
Bu da buraya, yani bu da bunların kutuları olacak.
Ya da koltuğu sabah kesmeyelim anne.
Kesmeyelim mi?
Hı. Kesmeyelim.
Ay, tarak buraya yapışmış. Bu tarağımız. Bunda da yapıştırmamışız. Buna da bir şeyler yapıştıralım şöyle. Tam orta kısmına
Korktum ya.
çift yönlü bantımızı yapıştıralım. Dikkat et annem keserken, tamam mı aşkım?
Anne.
Bakın. Bu da böyle.
Ay ay. Benim yanımda zıpladı zıpladı.
Bunlar da böyle. Evet, bakın. Ay, harika bir maske. Hı? Şimdi sadece şu dudak maskesi kaldı. Onu da nereye yapsak?
Buraya yapabiliriz ya.
Bence de evine. Evini yapalım.
Bence buraya yapıştıralım. Çünkü bu, bakın bu da onun üstüne gelecek. Yani o da onun kutusu gibi düşünelim.
Kesemedim koltuğunu. Koltuğunu kesemedim.
Kesemedin mi?
Yanlışlıkla kestim sadece.
Tamam, bir şey olmaz ama.
Neyse kesik dursun. Neyse kesik dursun dedim anne.
Biraz daha böyle küçültelim. Ay.
Neyse kesik dursun.
Tamam anne. Bunu da böyle. Ve bunu da bunun üstüne. İşte bu kadar. Bu da banyomuzun bir diğer kısmıydı ama bunu tabii ki de böyle makyaj bakım köşesi olarak da düşünebiliriz. Ve şimdi gelelim tuvalete. Ah, şu kısmı.
Ben kim alabilirsin anne?
Tamam. Bu lavabosu. Bu aynası. Dur bakalım. Klozeti.
O da kölesi.
Havlusu.
Havlusu.
Bu da çöp. Ah, bunun arkasına bir çift yönlü bant yapıştırmışız. Bu çöp kovası. Bu da havluluğu. Bunları hadi yapıştıralım. Bunları da yapalım. Gelelim, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım bunları da yapalım. Bunların da arkalarına çift yönlü banttan yapalım. İstediğimiz zaman istediğimiz şekilde değiştirebilelim. Değil mi Bedia?
Hı hı.
Belki canımız sıkılır, başka yöne çeviririz, değil mi?
Hı hı.
Bence sabit kalmamalılar. Hı. Şimdi bu tamam. Aynaya da bir tane çift yönlü banttan yapıştıralım. Ay, açamadım ya. Heh, tamam açtım. Şimdi bunları nereye yapıştırsak arkadaşlar?
Dışını kes.
Buraya yapıştıralım mı?
Hı hı.
Bu elimdekini de çıkartayım.
Tamam.
Bu da lavabomuz.
Çıkar.
Bu klozetimiz. Bunu da böyle. Bunu da bu köşeye koyalım. Bakın bu çöp kovamız. Çok güzel olmuş ya. Ben çok beğendim çöp kovasını da. Havlu ve bu kaldı. Bunları da bantlayalım.
Bence tuvaleti de harika oldu. Ve her şeyi çıkabilir yaptık. Yani sabit yapmadık.
Az kaldı.
İstediğimiz gibi çıkartıp değiştirebiliriz. İstediğimiz gibi farklı yönlerde kullanabiliriz.
Birazcık uzun oldu galiba.
Evet, bakın bu da havlu.
Aa, yapabildim.
Yapabildin mi? Aferin sana. Evet, onları da değerlendireceğiz. Biz onların hepsini kullanacağız. Hepsini.
Hı hı.
Ve bu da tuvalet kağıdı.
Biraz onu yanlışlıkla kesmişim.
Bakın arkadaşlar. Bu da böyle. Tuvaletimiz de bu kadar. Nerede paperdak? Paperdak. Nasıl olmuş?
Güzel.
Çok güzel. <laughs> İşte arkadaşlar paperdakın tuvaletini, banyosunu tamamen bitirdik. Hepsini yaptık. Hepsini.
Dur ya, onu da yapıştıracağız.
Onu da mı yapıştıracağız? Tamam annem, onu da yapıştıralım, tamam mı?
Tamam.
Bakın arkadaşlar.
Ama sonra şimdi.
Bakın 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 bakın.
Şimdi yapıştır.
Şuradan şu paperdağımızı alalım. Bu paperdak nereye gitsin?
Ama şimdi yap.
Tuvalete gitsin.
Ah, bitirmişim ya.
Getir annem, ver.
Onu da yapıştıracağım.
Evet, bunları da.
Ona da 3 tanesini.
Evet, bunların hepsini yapacağız. Paperdağın evi daha bitmedi. Daha çok işi var. Bakın bakın. Bakın fırçasına bakın.
Biraz kalktım galiba.
Diş fırçası.
Biraz kalktım galiba.
Tamam.
Neyse.
Bakın buradan buraya da gelebilir. Buraya oturabilir böyle.
Senin yanına dediğim mi? Oy, çıktım.
Çok güzel oldu değil mi Bedia?
Hı hı.
Evet, harika oldu. Sırada bu sayfaları da yapmaya geldi.
Masaya çıktım biraz.
Hadi hep birlikte bunları da yapalım arkadaşlar, olur mu?
Şunu da kesmeyi unutmuşum.
Tamam, onları da keselim annem. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar.
Bu kadar.
Biz bugün banyosunu tamamen bitirdik. Bakım ürünlerini yaptık, tuvaletini de yaptık. Bakalım bir sonraki videomuzda neler olacak. Biz bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hadi bakalım.